Abi telefonum video ve fotoğrafı kötü çekiyor. Kız arkadaşım benden ayrılacak, yardım et demişsin. Kardeşim seni bu durumdan kurtaracağım. Tek yapman gereken videoyu detaylıca izlemek. Hadi gelin göstereyim. Ayarlara giriyoruz. Ardından aşağı kaydırıyoruz ve burada kamera var. Kameraya tıklıyoruz. Biçimlere geliyoruz en üstte. Yüksek verimliliği seçmemiz lazım. Apple ProRes var. Buna tıklıyoruz. Çözünürlüğü on iki megapikselden kırk sekize çekiyoruz. Aşağıda Apple ProRes var. Bunu açmamanızı tavsiye ederim. Çünkü bir dakikalık video altı gigabayttır. Yer kaplamasın. Bunu kapalı tutabilirsiniz. Şimdi geri geliyoruz. Burada video kaydı var. Bunu bin seksenden dört K otuza veyahut da dört K altmışa çekebilirsiniz. Ben dört K altmışa çekiyorum. Tekrardan burada altta bütün her şeyin açık olması gerekiyor. Geri geldim. Burada sinematik kayıt var. Bunu dört K otuz yaptım. Aşağı indim. Stereo ses kaydını açtım. Seri çekim, çekim için sesi aç düğmesini kullan. Açtım. Q R kodu açtım. Metni gösteri açtım. Izgarayı açıyorum. Öz kamerayı yansıtı açmıyorum. Çerçeve dışını görüntüyü açtım. Öncelik veri açtım. Lens düzeltme makro denetimi. Bunların hepsini açtım ve kamera ayarlarımız hazırdır. Kardeşim sevgilimle aramı düzeltebilir miyim bilmiyorum ama kamera ayarları bu şekildeydi. Video hoşuna gittiyse de videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, sevdiklerine göndermeyi unutma. Daha fazla için de beni takip et.